Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rope Hero Vice Town 1 oynuyoruz. Şimdi silah kullanmadan 5 yıldız olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapabilirsem güzel olur. Silah hani şöyle oluyor ya, zaten biliyorsunuz silah nedir yani, bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Şöyle katanayı alayım. Bu bir silah değil çünkü bir kılıç gibi bir şey yani. Yani bununla 5 yıldız olabilirim. Bununla sorun değil. Şimdi ilk önce adam doğramakla başlayalım. Birinci polise saldıralım, gelin. Uçalım, daha hızlı olur. Hop, şöyle önünü keselim. Gelin, bunu kaldırıp atmak bir silah sayılmıyor bence. Hadi. Doğradım bunu da, 2 yıldız olduk. Bunu da doğrayayım şöyle. Katana çok güçlü bir silah ya. Tek atıyor böyle, bir dokunmam yetiyor bak. Şöyle yapmam yetiyor. Şöyle bir tane daha polis gelsin göstermeye. Şunun üzerinde deneyelim. Bakın. Bir olmadı, iki oldu. Yani her zaman bir olacak diye bir şey yok. Bir de bir olacak diye bir şey yok. Şimdi ben bunu kaldırıp atardım da neyse. İkisinin kafasında patlatacağım arabayı. Bence bu bir silah sayılmaz yani. Ya kendime zarar vermeyeyim de. Aa, buna tek attım galiba. Şöyle şunları iyice toparlayalım. Hop hop. Bak şu paralı adamı keseceğim böyle. Bu kadar paran ve öyle yürürsen, dikkat çekersen. O kadar çok parası var ki arkasından çıkıyor. Ah be, silah kullanmaya alışmışım tabi. Hop, önünü keseyim gene. Nasıl kestim ama, hareket edeceğini bildiğim için. Ya bu biraz zor oluyor arkadaşlar. Paralı adam ya. Oo, helikopter geldi ben. Aklıma bir fikir geldi. Şöyle. Ha, katanayla vuramıyorum. Tamam. Mecburen kaçacağız artık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle yayaları indireyim de. 5 yıldız olmam lazım. Bu helikopter beni çok zorlayacak. Şöyle hızlıca kaçalım helikopterden.
Ama yaya bir polis görsem indireceğim de yok. Ha gel buradayım. İn aşağı. Polis kesince daha hızlı 5 yıldız olabiliyoruz. Sen de çıkmazsan seni çıkartayım. Şöyle keseyim tekrardan. Aa, araba fırlatabilirim bunlara. Mantıklı. Ama çok güçlü değil. Katanam da o kalkanı karşılar. Kapat. Şöyle hedefimizi alıyoruz. Ya bu niye gidiyor ya? Ha? Nasıl öldüm ben ya? Canıma dikkat etmeliydim. Neyse zaten bu kadar kısa sürede başaracağımı düşünmüyordum. Hızlıca tekrar baştan başlayalım. Ya böyle uzaktan sıkan bir şey olsa çok kolay olurdu da. Neyse şöyle yavaştan başlayalım. Ya bu araca niye hiçbir şey olmadı? Gelin tokuşturayım şu iki aracı. Lan niye biniyorsun? Ha, aklıma bir fikir geldi. Aa, silah açıkmış. Şimdi yanlışlıkla basarım falan. Bir. Bu da patlar. Evet dediğim gibi bak. Çarptığım gibi patladı. Yo. Şöyle size yardımcı olayım ölmekte. Neyse onlara sıkmadım. Yanlışlıkla oldu. 5 yıldız olmamı etkilemez o. Ya arkadaşlar şöyle oluyor. Yanlışlıkla aldım zaten şeyi de. Fark etmişsinizdir herhalde siz de. Bu araç da var ya. Hepsini doğruyorum. Sıra sende. İnmiyor musun? Şimdi bir düşün. Ya bu araçlar niye patlamıyor? Niye ya? Aa, hala içinde. Aa, patlıyor şimdi. Şimdi bekle bekle. Aa, ben bunlardan alayım. Sonra neden ölüyorum? Kalkan basayım bir tane. Bunun içinde hala bir insan falan var mı? Varmış polis. Aa, polis içinde ölmüş. Vah garibim. Aa, öldü. Yok, ölmemiş. Polis polisi öldürdü. Polis arabasına sıktılar. Polis arabası patladı. Yoksa belki yaşardı.
Yani yapacağın tek şey bu yani. Bu yani başka bir şey yapmana gerek yok. Şöyle şunu şöyle fırlatasım var. Ya bir bekle beni. Hah, vurdum vallahi, mükemmel oldu. 6.21 tamam. İyi, aklımda tutayım. Bunu da doğradım. Hala 4 yıldızım ama ya. Ah. Bunlar akıllanmıyor ya. Aa, gel gel, ben bu helikoptere yapacağımı biliyorum, gel. Senin de canın yanabilir ona göre. Aa, bu niye böyle bir şey yaptı? Lan çık. Lan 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 lan. Heh. Şöyle alıyorum. Kocaman kocaman. Ben bir bekleyeyim, fırlatacağım. Aa, ben bunlarla. Ya bir dakika ya. Bak fikir geldi. Şimdi roket atar ne güzel işime yarardı var ya. Ha, 5 yıldız oldum arkadaşlar. Misyon complete. Görev tamamlandı. Ah, altında kaldım. Bu taraftan çıkmaya gidene. Ben patlatın şu üzerimdeki aracı. Benim araçlara gelince o iş kolay. Şimdi bak ben size neler yapacağım. Oh! Of! Hadi. Tank geldi. Tank da bir silahtır yani ben. Araç evet, yok olmaz olmaz, tamam. Ben buna zarar veremem değil mi? Ama ben zarar görebilirim böyle. Ondan dolayı şunlardan epey alalım. Ben kaçayım yalnız. Vurma. Bir dakika biraz. Şimdi bunların silahlarıyla onları vuracağım. Evet, tam istediğim gibi oldu. O yanlışlıkla robotu vurdu. Hadi tekrar vur bakayım hadi. Of, bu ne yapıyor böyle? Tekrar mı roket attın? Beceriksiz bir de. Hadi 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 hadi. Ben kaçıyorum, bay bay. Gidelim arkadaşlar, bir tekne turu falan mı yapsak acaba?
Peşime verdi gene. Bir zamanlar. Aa, Joker'i katana ile indireyim mi? Nasıl fikir? Mükemmel bir fikir. Evet, selamun aleyküm. Güzel bir foto çeksem. Ah be, yanımdan uzaklaştırdı beni. Aa, yanlışlıkla kendi adamlarını vuruyor bu. Sonra neden yeniliyorum? Bu da sağlam geçiriyor ama ha. Hadi hadi. Canı çok az kaldı. Önce askerlerini keseceğim. Bu bitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Sıra sende. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoya like, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.